Hizmet onlar, onların uyanmalarının önünde götürmesek, uyanmaları bizim önümüze geçerse bizi engellerler. Arz edebiliyor muyum? Hızlı götürmek lazım mesela. Yani şimdi K G B belli bir noktada uyanmıştır. MOSSAD belli bir noktada uyanmıştır. Ama hala mesele şurada burada hazırlıklı okullar açıyorlar filan. Ne zaman istesek üzerlerine gelirler derler bu meselenin. Fakat gelecekte bunlar semere vermeye başlayınca siz daha güçlüsünü, daha kuvvetlisini orada fütuhatı daha değişik buğutlarıyla ele almazsanız, o toplumun bütün canına, demine, damarına girmezseniz şayet, onlar sistemlerini değiştirip daha güçlü üzerinize geldikleri zaman sizi boğabilirler yani. Meselenin bir diğer yanı da budur yani. Mümkün mertebe buzda şoförün arabayı kullanması frene basma değildir yani. Hızını makul şekilde artırarak yürümektir. Kaymamanın yolu odur. Bence hızlandırmak lazım bu işi Allah'ın inayet ve keremiyle.